Evet, 7. bölüme hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın sevgili? <laughs> Daha iyisin ama.
Bomba gibiyim. <laughs>
Öğrencilerin üyelik sürekliliğini nasıl sağlayabiliriz sevgili Berfu? Yani kişinin başarı hikayelerini göstermemiz lazım.
Yani biz aslında şöyle dedik burada, motivasyon, çeşitlilik, bunlar anahtar noktalar. Yani kişiyle olan diyalog, daha sonrasında onun işte derslere gelmesindeki bizim motivasyonumuz, karşılıklı enerjimiz, diyalogumuz, daha sonra onu sıkmadan çeşitlilik yapmamız, bu şekilde sürekliliği aslında sağlıyor. Çünkü amacımızı belirledikten sonra hem karşı tarafa bir şey, hani şimdi mesela diyor ki işte ben kilo vermek istiyorum, sağladım. Yani orada onu yaptığımızda ya da hani kilo vermesini sağladığımızda karşı tarafta bir tabii ki daha fazla gelme isteği olacak. Yani aslında hedeflediğimiz şeyi gerçekleştirmede ki yani anahtar önemli. Yani biz onu gerçekleştirebiliyorsak kişi zaten sürekli olarak derse gelecek. Bizimle de arası iyiyse, işte ekipmanı sevdiyse, ben hani orada tamamen hani bu insan ilişkileriyle olan bir şey diye düşünüyorum.
Kemik kadronu nasıl oluşturursun öğrencilerinde?
Kesinlikle.
Kemiğindir yani. Mesela bu sene geldi, seneye de bunlar gelecektir. Bu benim kemik kadromdur. Mesela benim vardı ve bu 5 yıl sürdü.
Şimdi hiçbir stüdyo olmadığı için aslında <laughs> bu noktada çok hiç düşünmedim.
Hı hı.
Genelde özel derslere gidiyorum ama bilmiyorum, eğer bir gün bir stüdyom oluşursa, olursa bu noktada da bir fikrim oluşur diye düşünüyorum.
Hı hı. Olur olur.
Hiç yani alayım buraya işte bu kadroyu oluşturayım, hep bana gelsin, bir bağlılık oluşsun diye bakamıyorum şu anda. Çünkü o duyguyu bilmiyorum.
Hı hı.
Ama birey üye bize geldiğinde sonuçta bir hizmet bedelinin karşılığını veriyor ve onu da istiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani yine bu noktada Berfu Hocam'ın söylediği gibi iletişim kabiliyetini kullanmak ve kişiyi tanımak, yani iyi bir gözlemci olarak bence bu başlamak bu noktada sürekliliğin başlangıç noktası olabilir. Ama illa de bu üye benimle kalsın, uzun vadede çalışalım. Bence yine kişinin pilatese bakış açısıyla doğru orantılı.
Ben çok isterim. Ben hep isterim böyle bir üye. Yani seneye düşünmem yani.
Ve olur.
Bir sonraki ayı düşünmek
Benim var
Evet, evet.
istemem.
mesela, evet, yani kesinlikle aşık. 10 gün bir es veriyoruz. Çok özledim diyor. Hemen programa başlayalım diye. Ama o artık yaşam şekli haline getirdi bunu. Çünkü Pilates'in özünü bizim gibi araştırmış, biliyor. Yani bir yoga ile arasındaki fark, yani ne çok burada nefes kullanıyor, ne çok fazla bir kardiyo yapıyor. Yani fitness'tan ayrı bambaşka bir şey var ortada ve bu ona çok iyi geliyor.
1,5 yıldır yani hiç aralıksız belki bir 5-10 gün es verebiliyoruz.
Bence sadece, çok özür dilerim. Bence sadece pilatesi sevdiği için de gelmiyor bazen kişi.
Hı.
Enerji.
Seninle olan diyaloğu seviyor.
Evet. Evet.
Seninle gelip işte aa nasılsın, iyi misin, şu şöyle mi?
Evet.
Biraz da onu da istiyor. Ya da orada ya
Evet.
Pilates'e gittim de demek istiyor olabilir mi?
da deme evet pilatese gittim demek istiyor.
<laughs>
Ne bileyim şöyle yani genelde şöyle oluyor çocuklu kişilerde. Oradan öyle bir kaçıyor ki yani o bir saat onun için kendine ayırdığı çok önemli bir vakit.
Evet, evet.
Hı.
Oradan hani kaçıp yine bir deşarj olma yeri aslında. Yani arada tabii ki sohbet de ediyoruz, işte egzersiz de yapıyoruz, esniyoruz da neyse ders akışında ne varsa. Ama kişi oradan kaçıp gelmek istiyor. Ve ne oluyor? Bu senelere gidiyor. Artık bir yerde dost oluyor. Alıyorsun tabii ki belli bir sınırda.
Evet, evet.
Öyle ilerliyor yani. Benim de onu dediğin, sizin dediğiniz gibi hani bir dahaki sezon düşünmeden evet gelir dediğim kişiler var evet.
Gelir. O bellidir ama yani, evet.
Yani bu sadakati sağlamamız.
Aynen.
Kesinlikle eğitmenle ilişkili yani bu. Evet. Ama ne kadar sağlamak istesek de ya da sağlasak da gidecek olan gidiyor yani.
Tabii sağlayamadığın kişiler de olabiliyor tabii ki.
Ya bu burada tabii. Evet.
Açık yüreklilikle etkili taktikleriniz var mı? Yani öğrencinizi tutmak için.
Çok benim yok.
Var. <laughs> Benim var.
<laughs> Açıklamak ister misin?
Açık.
<laughs>
Ya mesela kesinlikle şey yaparım. Bir fasyal bir masaj yaparım. Yani her ders olmasa bile ilk ders, özellikle paketinin son iki dersi onu bir rahatlatırım yani.
Hı hı. Hı hı.
Net, bu bende nettir. Çünkü onu severler. Yani atıyorum bir işte şey foam roller olabilir.
Hı hı.
İşte ufak toplar. Ne bileyim böyle tırtıklı, ismini unuttum şimdi.
Hı hı.
Böyle yine bir fasyal rahatlatma şeyleri.
Evet.
Onları yaparım. İşte bir nefes yaptırırım. Bir iki dakika. Yani böyle o şeylerim vardır.
Nefes, evet.
Mesela çünkü kişi ders yaptı.
Hı hı.
Yani o en son 5 dakika onun için çok değerlidir. İlk 10 dakika ve son 10 dakika. Kafada kalır. Genelde her işte böyledir. O yüzden öyle taktiklerim öyle olur.
Evet, bu fasyal masajı ben de yapıyorum ve bazen nefes de yaptırıyorum ama bunu bir taktik olarak hiç bakmamıştım aslında yani.
Mutlaka ama her zaman değil. Taktik bence.
Yapmamız lazım taktikler.
Evet.
Hı hı.
Ve mesela şeydir yani işte o ilk ders son paketinin son
Ve son ders. Evet.
Bitmesine yakın.
dersinde evet evet.
Yani bu kötülük olarak algılanmasın tabii ki de. Yani değil aslında. Yani biz oradaki geri kalan 8-9 derste bir şeyle ilgilenmiyor muyuz?
Yok yok tabii.
İlgileniyoruz. Ama onun bir adım daha atması için, yani gelmesi için, yani nasıl bize hocalarımız her şeyi vermiyorsa biz de her şeyi veremeyiz. Adım adım gidilmeli. Yoksa elimizde malzeme kalmaz. Yani evet.
Ya da bence ölçüm. Ben ona çok dikkat ederim. İşte mezura ölçümü, kilo, değişiklik, fotoğraflama. Orada kişiye onu gösterdiğinde ya da önceki fotoğrafıyla sonraki fotoğrafını kendi daha çok bedenine hoşuna gidiyor. Daha değişimini fark ediyor. O da onun sürekliliğini etkiler bence.
Yani
Ne olabilir? Evet, öncesi sonrasını ben de yaparım ama ölçme işine kesinlikle girmem.
Yok yani mezura bence çok okey.
Ve ben.
Ben de girmiyorum ona. O olabilir ya.
Ben ona girerim.
Onda kesinlikle hayır demiyorum.
Evet, olabilir. Yani yo yo yo.
Evet evet.
Olabilir. Olabilir.
Bu bence sizin artı yetenek yani.
Ben onu yaparım yani.
Evet diyor ya. Sen ne karışıyorsun ya?
Evet yani.
Evet diyor ya.
Ben onu yaparım.
Yaparım diyor. Yapsın.
Hı hı.
Bana ne?
<laughs>
<laughs> Yani ben her zaman söylüyorum ve söylemeye de devam edeceğim arkadaşlar. Biz hiçbir şey satmıyoruz. Bilginizi satacaksınız. Almış olduğunuz eğitim. Abi sürekli eğitimlere gideceksiniz.
Ben biliyorum sizin Zerrin Hoca'ya sormadık ama tavlama metotlarını.
Söyler misiniz acaba? Bizimle paylaşmak ister misiniz?
Ben söyledim ama
Hani her şeyi.
Hareket mesela çok çok farklı bir hareket bence. Ya da böyle hani ya da
çok farklı bir hareket ya çok büyük bir, o değildir o benim farklı hareketim.
ama şeydir hani biraz daha böyle kullandırmadığın ekipman, evet evet.
Cadillac değildir. Kullandırmadığım ekipmanı kullandırırım ben.
O anlamda bir şey ekle, evet.
Kullandırmadığım. Yani bir ders boyunca sağlarım onu. O tadı veririm. Yani böyle damağına böyle balı.
<laughs> Kaçırdım.
Yani bu güzel. Yani bu şekilde ilerleyebiliriz. Yani o onunla hiç ilgilenmiyorum anlamında değil. İlgileniyorum ben onunla. Ama onun devam etmesi.
Son vuruş var gibi bir şey bu ya.
Yani evet. O son vurgun.
<laughs> Son vuruş. <laughs>
Aynen. Yani bunlar da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu taktikler önemli ama yani kendimizi bilgimizle genişletebiliriz, büyütebiliriz.
Onu üyeyi de fark ettirebiliriz aslında.
Yani da neler öğrendin?
Yani yeni bir eğitim aldığında. Evet.
Yani bunu mesela 2 ayda 3 ayda bir yapmalı eğitmen.
Ben bunu yapıyorum mesela.
Yani yapılmalı yani. O yüzden de onu görüp daha da gelmesini sağlayabilir. Hem de o da bir enerji olur.
Evet.
Yeni bir enerji, yeni bir gün güzel olur. Hem kişi için de eğitmen için de. Sosyalleşmek, farkındalık için. Çünkü hep stüdyonun içinde. Yani çok az çalışan biliyorum. Yani çok azdır bence. Hala devam ediyordur. İşten eve, evden işe. Bir sosyalleşmesi yok. Ya çocuğuyla ilgileniyor, eşiyle. O ev, iş, denge hayatını kurmak kolay değil. Bizim bir önceki podcast'imizin 6. bölümünde bunlardan bahsettik zaten. Dolayısıyla da bu dengeyi sağlayarak yürümek çok önemli olduğunu ben düşünüyorum. Evet, şimdi biz bu son bölümüne geldik arkadaşlar. Sevgili Sevgi. Kendinden ilgili yine şöyle bir kısa, bu arada konuk olduğun için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Büyük bir keyifti.
Çok memnun oldum. Ben teklif ettim. O da teklifimi kabul etti.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Çok güzel oldu. Heyecanlıydın ama o heyecanın gitti.
Evet.
Yani buradan bu yıllar sonra da bu yani YouTube'da bir yani konuşamadım. Birçok yerde yayınlanacak. Yani bu da senin için güzel
Evet, iyi, çok iyi, ilk ve iyi bir deneyim
Güzel bir şey.
güzel bir şey yani küçük bir kendinden de böyle de bahset, güzel olsun.
oldu. Evet. Ve biraz öncelikle biraz kıskanıyordum sizi. <laughs>
Ben diyorum, sen bana inanmıyorsun. Bana gelen mesajları sana
Ben inanmıyorum.
<laughs> Biraz latife ile karışık, evet.
atmıyorum bile ben, sana söyleyeyim. Öyle bir şeye girmeyelim istiyorum. Yani öyle, bu kadar mı seviyorsun falan diyenler var yani.
Sizi Yani evet, grupta mesela benim kırmızı çizgimdir deyip benim cümlemi orada ekarte, ben bunları unutmam.
Evet.
Ben bir Başak kadınıyım.
Benim de yükselenim Başak.
<laughs> Evet, burada olmak gerçekten çok keyifli, çok heyecanlıydım.
<laughs>
Sonuçta sosyal platformda dilin döndüğünce kendini de aslında anlatmaya çalışıyorsun. Ülkede, Türkiye'de tanınmış bir ekolden eğitimimi aldığımı söylemiştim. Şu an Federasyon 2'ye hazırlanıyorum.
Hı hı.
Umarım her şey çok güzel olur. Yani sektörde kendini yenilemek ve ulaşmak istediği ideallere gitmek isteyen eğitmen arkadaşlarıma tavsiyem bitmeyecek. Hep araştırsınlar ve farklı ekolleri mutlaka dinlesinler. Yani X ekolde nefes çok başka anlatırken diğer ekol bence ilkenin birinci sırasına bile koymayabiliyor gibi. Yani bu kadar farklılıklar içeren bir metodu kesinlikle farklı alanlarda da deneyimlemelerini kesinlikle öneriyorum. Bir de sizin, yani bu reklam gibi mi olacak bilmiyorum ama söylemiştim, birçok eğitimi aldım. Hala da açamadığım tabii tarafları var. Bunun için evet, kızıyorsunuz ama mutlaka onları ben bir sıraya dizdim yani kendimce.
Kızmıyorum. Kızmıyorum ben. Ben sadece gerçekten çok üzülüyorum.
Üzülüyorsunuz. Evet, çok şey kaçırmıştığımı.
Çok, yani geldin sabahleyin ne dedim? Açacaksın. Ah diyeceksin.
Evet, bunu söyledi hocam.
Yani ah diyeceksin. Yani ben niye hala vaktimi bu aldığım eğitimlerden, Zerrin Hoca'nın anlattıklarından hala niye kendimi orada devam ettirmedim diyeceksin. Biliyorum vakit, zaman, başka özel işler ama bu şekilde olmuyor.
Beni en çok tavlayan şu olmuştu. Hani dedik ki eğitim sırasında belki soru soramıyoruz ya da böyle o an dikkatin dağılıyor ve bir şeyleri kaçırabiliyorsun. İlk ekolden eğitimimi aldım, çıktım. Sonra zaten sizinle tanıştım. Videoyu açtım. Hiç unutmuyorum. Roll-up hareketi. Hatta yazmıştım size. Bunun X ekolle de bir ilgisi yok aslında. Ama o detayı o kadar güzel harmanlayıp sunmuş ki orada bir nefes tekniğini yakalamıştım ve hemen yazdım. Ya ben bunu göremedim herhalde. Ve bu bana kendimi o kadar iyi hissettirdi ki ve hemen onu ilk önce kendim denedim. Nerede hata yapmıştım ve orayı buldum. O bana kendimi çok iyi hissettirdi. Yani sadece bir hareketin dahi detayını yakalamak ne kadar çok şey katıyorsa düşünsenize. Birçok bilgiyle donanmak istiyorsun. Yani Bilmiyorum yani bu çok farklı bir dünya. Bir de aşk meselesi.
Ya ben
Yani ben çok seviyorum ve büyümek için de elimden ne geliyorsa yaparım. Çok eksiğim, daha çok yolum var bu sektörde biliyorum. O yüzden bilen büyük ekolleri diyeyim, işte siz master mentor yurt dışına gittiniz. Yani benim çok büyük saygım var ya.
bileti alan gidiyor ya.
Ya bileti alan gitmiyor, gitmesin de zaten hocam. Yani ama çok saygım var. Yani kişinin deneyimi, eğitimi, geçmişi hangi alandan gelmiş olursa olsun benim için hiç fark etmez. İsterse 20 yaşında olsun. Eğer orada bir donanım varsa saygıyla eğilirim ve oradan ne alabilirime kesinlikle bakarım. Yeah. Ben mutluyum, seviyorum işimi yani. Umarım daha iyileri olur ama bir tabii yurt dışı hayalim yok. <laughs> Stüdyo açmayı kesinlikle düşünmüyorum. Böyle çok iyi. <laughs> Amacımız insana dokunabilmekti. Umarım dokunuyoruzdur. Fayda sağlayabiliyorsak ne mutlu bize.
Sen Berfo, son sözlerin.
Ne diyeyim? Sonra <laughs>
Kapatıyoruz. Dükkanı kapatıyoruz.
beni tanıyorsunuz. <laughs>
En iyi tanıyorsunuz.
Ben şu kıskanma konusuna takıldım.
Mayıs'taki eğitimde biz tanıyorsunuz. Eğitim içeriklerimize devam ediyoruz.
Ya bu ortam evet güzel.
Yani hocama katılıyorum kesinlikle aynı şekilde, hani ben oldum diye yerine
Gerçekten kıskanıyor musun?
Yok yok hayır. Abi, o oluşumun içinde olmayı
geçmemeli.
Hı.
kim istemez ki hocam? İsteriz tabii ki. Böyle bir kapı açılıyor ve orada olabilir miyim hayalini kurarsın ve olmayacak bir şeyin hayalini de kuramazsın.
Hı.
O mutlaka olmuştur.
Bu beni çok mutlu etti bu arada. Hani çok güzel bir şey.
Yani ben Berf Hoca'yı çok...
Ben bunun böyle bu kadar farkındalığında olan bir insan değilim.
Evet.
Ama mesela yaptığım şeyden çok büyük keyif alıyorum. Hem ben de çok şey öğreniyorum. Hem aynı zamanda eğitimimi güncellemiş oluyorum. O hareket videoları, işte kitap videoları, onlar da vesaire.
Evet.
Ve bunda olmaktan çok mutluyum. Daha da çokça senelerde görüşeceğimizi umuyorum.
Ben de umuyorum.
<laughs> Hocamın da iyi ki buradasın. Hoş geldin.
Teşekkür ediyorum.
Güle güle.
<laughs> Bu son videomda.
<laughs> Bir daha gel. <laughs> Sen misin kıskanan?
<laughs> Aynen. Daha da iyisi hepimiz için olsun, devam etsin. Kendimizi geliştirmeye ve öğrenmeye devam edelim diyorum.
İnşallah.
Sizleri seviyorum. Burada olmaktan çok mutluyum. Zerrin hocamı da çok seviyorum. Ona aşkımı ilan etmek istiyorum. <laughs> Konuşamadığım için.
Gerçekten çok emek veriyorsun. Ben onu görüyorum yani. Tüm samimiyetimle söylüyorum. İçeride başka bir mücadele var. Onu ben söyleyeyim. Her kadının bir mücadelesi. Ya buradan söyleyeyim. Yunus, kaç dakikamız var aşağı yukarı? Böyle bir. Tamam, süper. Birincisi bu çok güzel bir şey. Benim eşim tarafından desteklenerek ilerlediğim bir yolum var benim. Yani o olmasaydı da olur muydu? Ben gene kendimi Zerrin'i tanıyorum. Ben yapardım, bir şekilde giderdim. Ama üç çocuklu bir annesin.
Dolayısıyla da hem onlarla ilgilenip hem bu sektöre girip sürdürülebilirlik bir işi, bir eğitim almayı hiç kolay değil. Birçok kişi de yazıyor bana, eşim destek olmuyor. Ya da ben öğrenmek istiyorum ama sorduğum sorulara cevap alamıyorum. Siz de mi vermeyeceksiniz hocam? Yani sadece bu sektör için değil, genel olarak kadınlar olarak söylüyorum. Hep bir zorluk var, maalesef yaşıyoruz. Dolayısıyla da ben hep şunu söylüyorum ya, bu böyle oldu benim için. Bana soruyorlar yani böyle yakaladıklarında ya da mesaj attıklarında. Hocam nasıl oldu yani, nasıl yaptın? Ya ben gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum. Bedenime iyi gelebilmesi için çıktığım bu yolda, bu yolculukta sonra bir ekolle tanışıp o ekolü bitirdim. Ondan sonra bir stüdyo açma hayalim yoktu. O oluşum oluştu. Ondan sonra oluşum oluşurken birden bir arkadaşımla sohbet anında mentora neden gitmiyorsun oldu. Ondan sonra arkasından devamı geldi. Başka başka yerlere de açıldı. Yani yol beni sürükledi. Ben belki biraz komik gelebilir yani. Ben bilmiyorum, ben terzi olsam da diyorum, çiçek satsam da ben yapardım. Yani güzelleştirirdim işimi diye düşünüyorum. O işi sevmekle alakalı olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle istikrar. Bağlılık, evet.
İstikrar. Bugün yani bu bölümün 12. bölümünü çektik biz şu an. Yeni sezonda devam edeceğim. Yeni bir konuk da yine istiyorum. Çünkü herkesin fikri, düşüncesi, farklı bakışları, başkalarına dokunmak bizim belki göremediklerimiz de olabilir, konuşmadıklarımız da olabilir, oluyordur, vardır. Mesela bütün soruları Sevgi hazırladı. O da arkadaşlarına sormuş.
Genelde
Eğitmenler
Yani sorulan sorular.
federasyonda gelen sorulardı.
dolayısıyla da içine de ben de birkaç tane ekleyerek yani fikirlerimizi özgürce hür irademizle anlattık. Geldiğiniz için ben yine çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Yeni sezonda podcast'e başladık. Yani geçen ayda böyle kendimizi tanıtan videolarla yine devam etmiştik. Yorumlarınızı bekliyorum. Çok önemli.
Takipte kalın.
Takipte kalın.
<laughs> İyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.